Cami Sultanahmet Camii Osmanlı'nın mavi taçlı incisi. İstanbul'un kalbinde, Ayasofya'nın tam karşısında yükselen Sultanahmet Camii, sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda Osmanlı mimarisinin ihtişamını, estetik anlayışını ve mühendislik gücünü temsil eden eşsiz bir eserdir. Tarihi ve Yapılış Dönemi Sultanahmet Camii, 1. Ahmed, Sultan Ahmet Han döneminde, 1609 yılında inşa edilmeye başlanmış ve 1617'de tamamlanmıştır. O dönemde henüz 19 yaşında olan Sultan Ahmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretini gösterecek, Ayasofya'ya denk ve İslam sanatının zirvesi olacak bir cami yaptırmak istemiştir. Bu caminin yapımı, imparatorluk tarihinde farklı bir anlam taşır. Çünkü Sultan Ahmet, kendi şahsi hazinesinden finanse ettiği ilk Osmanlı padişahıdır. Bu durum, yapının hem manevi hem de siyasi bir sembol olmasını sağlamıştır. Mimarisi ve özellikleri Caminin mimarı, dönemin baş mimarı olan Sedefkâr Mehmet Ağa'dır. Mehmet Ağa, ünlü Mimar Sinan'ın öğrencisidir ve hocasının izinden giderek, Sinan'ın klasik mimari tarzını zarafetle süslenmiş bir yenilikle birleştirmiştir. Sultanahmet Camii'nin en belirgin özelliği, dünyada çok az camide bulunan altı minaresidir. Bu durum, yapıldığı dönemde Mekke'deki Mescid-i Haram'ın da altı minaresi olması sebebiyle bazı tartışmalara yol açmıştır. Ancak Sultan Ahmet, Mekke'ye 7. bir minare yaptırarak bu sorunu çözmüştür. Cami, yaklaşık 43 metre yüksekliğinde ve 23,5 metre çapında bir ana kubbeye sahiptir. Kubbe sistemi 4 fil ayağına oturur ve bu yapı biçimi Sinan ekolünün en güzel örneklerinden biridir.